Sahte e-imza davasında gelişme yaşandı. Tahliye edildikten sonra hakkında yeniden tutuklama kararı çıkarılan çete lideri Ziya Kadiroğlu İstanbul'da yakalandı.
Kamu kurumlarının yöneticilerinin e-imzalarını kopyaladılar. Sistemlere yetkisiz erişim sağlayıp sahte üniversite, lise diplomaları ve sürücü belgeleri düzenlediler. Skandallar tek tek deşifre edildi. E-imza çetesine yönelik nokta operasyonlar yapıldı. Çetenin elebaşı Ziya Kadiroğlu gözaltına alınan isimler arasındaydı. Yargılama sürecinde ilk duruşmada Kadiroğlu tahliye edilmişti ama soruşturma derinleşti. Ortaya yeni bilgiler ve kanıtlar çıktı.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın itirazı üzerine çetenin elebaşı Ziya Hoca lakaplı Ziya Kadiroğlu hakkında tekrar tutuklama kararı verildi. Sanık Kadiroğlu İstanbul'da kıskıvrak yakalandı.
Sahte e-imzacılar için iddianame de hazır. yüz otuz dört sanık hakkında Ö S Y M kanununa muhalefet, resmi belgede sahtecilik, bilişim sistemine girme ve verileri hukuka aykırı olarak ele geçirme suçlarından altı yıldan kırk beş yıla kadar hapis cezası talep ediliyor.